Merhaba, bu bölümde sömürgeciliğin bıraktığı o derin yaralara ve günümüzdeki yankılarına bakacağız. Ve bunu yaparken bize yol gösterecek çok önemli bir isim var, Frantz Fanon. Şunu baştan söyleyeyim. Fanon sadece geçmişte kalmış bir düşünür değil. Hayır, o, bugün yaşadığımız dünyayı anlamak için belki de hiç olmadığı kadar önemli bir rehber. Şimdi konuya şöyle sarsıcı bir başlangıç yapalım isterseniz. bin dokuz yüz yedi yılındayız, Paris'teyiz. Sömürgelerden getirilen insanlar, evet yanlış duymadınız, insanlar bir hayvanat bahçesinde sergileniyor. Bu akıl almaz, rahatsız edici olay işte tam da bugün konuşacağımız konunun kalbinde yer alıyor. Peki, yüz yıldan daha uzun süre önce olmuş bir olayın bugünle ne ilgisi olabilir ki diye sorabilirsiniz. Ama inanın, cevap sandığımızdan çok daha yakınımızda ve aslında ürkütücü derecede güncel. Bakın, bu bağlantı öyle havada kalan teorik bir şey değil. Gelin Fransa'da çok yakın zamanda yaşanan birkaç olaya göz atalım. Bir hastane, kapısına dini kıyafetlerle giremezsiniz diye bir tabela asıyor. Toulouse'da sadece başörtüsü taktığı için hamile bir kadına saldırılıyor. Yazar Erol Gökay'a göre işte bu olaylar o eski sömürgeci zihniyetin, hani o uygarlar ve vahşiler ayrımından beslenen tehlikeli düşüncenin bugünkü yankılarından başka bir şey değil. İşte tam da bu noktada bu derin toplumsal yarayı teşhis edecek ve adeta bir tedavi reçetesi sunacak olan o isim sahneye çıkıyor. Ve o kişi sadece bir yazar değil, aynı zamanda bir doktor, Frantz Fanon. Fanon'u anlamak için önce hayatına bakmak lazım çünkü bütün analizinin anahtarı aslında orada gizli. Düşünün, kendisi Fransız sömürgesi Martinik'te doğmuş, siyah bir vatandaş. Ama aynı zamanda gidip Fransa'da tıp okumuş, psikiyatr olmuş biri. Bu ikilik, bu çelişkili gibi görünen konum ona gerçekten de eşsiz bir bakış açısı veriyor. Bir yanda ezen sistemin dilini, onun bilimini biliyor, diğer yandaysa ezilenlerin acısını bizzat kendi ruhunda taşıyor. Ve yolu Cezayir'e bir kliniğin başına düştüğünde Avrupa'da öğrendiği her şeyin adeta yerle bir olduğu bir gerçekle yüzleşiyor. Görüyor ki hastalarının çektiği acının asıl kaynağı beyinlerindeki kimyasal bir dengesizlik falan değil. Hayır, kaynak onları çepeçevre saran o baskıcı, o insanı ezen sömürgeci dünyanın ta kendisi. İşte Batı psikiyatrisi tam da bu gerçeği görmezden geliyordu, buna karşı kördü. Bu büyük yüzleşme, Fanon'un en temel kavramlarından birini ortaya çıkarmasını sağladı. Sömürgeci yara. Bunun tıptaki karşılığı çok ilginç, lezyonsuz acı. Ne demek bu? Yani bedende gözle görülür hiçbir iz bırakmayan, röntgende çıkmayan ama ruhu, hatta bütün bir toplumu içten içe kemiren, parçalayan görünmez bir yara. Dönemin Fransız tıbbı ise bu durumu anlamaktan fersah fersah uzaktı. Onların kuralı basitti, hatta katıydı. Gözle görülen bir yara, yani bir lezyon yoksa ortada acı falan da yoktur. Bu yüzden ne oluyordu? Sömürgeleştirilmiş halkların o derin ruhsal acıları tamamen yok sayılıyordu.
Bu acıyı çeken hastalar ya numara yapıyor denilerek yalancılıkla ya da tembellikle suçlanıp bir kenara atılıyor. İşte Fanon'u harekete geçiren de tam olarak bu. Bu körlüğü, bu görmezden gelinen görünmez acıyı anlamlandırma çabası, onu sömürgeciliğin psikolojik olarak yarattığı o korkunç yıkımı anlattığı başyapıtını, siyah deri, beyaz maskeleri yazmaya itti. Peki ne diyor bu kitapta Fanon? Temel tezi gerçekten de çok sarsıcı. Diyor ki, sömürgecilik öyle bir sistemdir ki ezilen kişiyi kendi öz kimliğine yabancılaştırır. Onu kendine ezenin, yani sömürgecinin gözleriyle bakmaya zorlar. Ve bu bakış açısıyla kendi benliğini kaybeden insan artık bir özne değil, etrafındaki diğer eşyalar gibi bir nesneye dönüşür. Tabii bu durum insanın içinde derin, kemirgen bir aşağılık duygusu yaratıyor. Ve bu insanlıktan çıkarılmış olma halinden kurtulmak için kişi kendine tek bir çıkış yolu görüyor. Egemen kültüre benzemek, onlar gibi olmak, yani bir beyaz maske takmak. İşte kitaba adını veren o müthiş metafor da tam olarak bu anlama geliyor. Şimdi Fanon'un bu teorisi biraz soyut kalmış olabilir. Gelin bunu kendi hasta notlarından aldığı çok çarpıcı bir örnekle somutlaştıralım. Fanon, Madagaskar'daki sömürgeleştirilmiş gençlerin gördüğü kabusları inceliyor ve fark ediyor ki bu kabuslarda sürekli tekrar eden bazı korkutucu imgeler var. Nedir bunlar? Öfkeli siyah bir boğa, tuhaf anlaşılmaz bir dil konuşan iki siyah adam. İşte Fanon'un devrimci hamlesi tam da burada geliyor. O dönemdeki klasik psikanaliz ne derdi? Bu semboller bilinçaltındaki bir kompleksin yansımasıdır. Ama Fanon hayır diyor. O siyah boğa ya da o siyah adamlar Freudian anlamda soyut semboller değil. Onlar Fransızların sömürgelerde kullandığı acımasız Senegalli askerlerin ta kendisi. Yani travmanın kaynağı zihnin soyut derinliklerinde değil, sömürge sisteminin bizzat uyguladığı somut şiddetin kendisinde. Peki, teşhis bu kadar netse tedavin ne olacak? Bu kadar derin bir yara, bu sömürgeci yara nasıl iyileşir? Fanon'a göre bunun cevabı bireyi bir terapi odasına kapatmakta değil. Hayır, cevap çok daha büyük bir yerde, bizzat toplumun kendisini dönüştürmekte. Ve işte bu noktada Fanon psikoloji bilimine belki de en büyük teorik katkısını yapıyor ve yepyeni bir kavramı ortaya atıyor: sosyojeni. Peki nedir bu sosyojeni? Diyor ki, bizi biz yapan, kimliğimizi oluşturan şey sadece biyolojik mirasımız yani filojeni ya da sadece kişisel çocukluk geçmişimiz yani ontojeni değildir. Bunlardan çok daha belirleyici bir şey vardır. İçinde yaşadığımız, nefes alıp verdiğimiz toplumsal yapının ta kendisi. Ayrımı daha net koyalım. Freud gibi klasik düşünürler neye odaklanıyordu? Bireyin kişisel geçmişine, yani ontojeniye. Fanon ise spot ışığını başka bir yere çeviriyor ve diyor ki, asıl mesele toplumsal yapıdır, yani sosyojenidir.
Özellikle de sömürgecilik gibi baskıcı sistemlerin bir insanın ruhunu nasıl ilmek ilmek ördüğünü, nasıl şekillendirdiğini gösteriyor bize. Sosyojeni kavramının bizi getirdiği sonuç gerçekten de çok radikal. Bir düşünün, eğer hastalık bireyin kendisinde değil de içinde yaşadığı toplumdaysa, o zaman sadece bireyi tedavi etmeye çalışmak ne kadar anlamlı olabilir ki? Fanon'a göre kalıcı bir iyileşme istiyorsak, asıl hastalığın kaynağı olan o kurt yemiş temellerin, yani toplumun bizzat kendisinin kökünden değiştirilmesi, adeta yeniden inşa edilmesi gerekir. Ve bu radikal fikirlerin etkisi gerçekten de çok büyük oldu. Bugün baktığımızda Fanon'un mirasının ne kadar geniş bir alana yayıldığını görüyoruz. Sömürgecilik sonrası çalışmalardan tutun da eleştirel ırk teorisine, tıp alanından engellilik çalışmalarına kadar aklınıza gelebilecek pek çok alanda onun düşünceleri hala yankılanıyor. Ve en önemlisi, dünyanın dört bir yanındaki yeni nesil aktivistlere ve düşünürlere ilham vermeye devam ediyor. Gelin bu analizi Fanon'un kendi kitabından aldığı o güçlü ve bence çok dokunaklı bir duayla bitirelim. Bu tek bir cümle, aslında onun bütün entelektüel projesinin bir özeti gibi. Durmadan sorgulamak, adaletsizliğin karşısında dimdik durmak ve daha insanca, daha adil bir dünya kurma arayışı. İşte onun bize bıraktığı en kıymetli miras da bu olsa gerek.